Evet, Hint Okyanusu'nun ortasında bir garip oğlan. Aa, kim mi? O da Cem Karabay. Evet, ne Yunus Emre'yim, ne Evliya Çelebi, ne de Hazerfen Ahmet Çelebi. Ama ben Cem Karabay'ım ve dalış nerede varsa ben de oradayım. Cem Karabay'la scuba öğreniyorum. Bu hafta yeniden Maldivler'de. Evet, yanlış duymadınız. Dünyanın diğer bir ucu, yani Hint Okyanusu'nun göbeği Maldivler'deyiz. Şu an Hindistan'ın alt tarafındayız. Aylardan Mart ve hava gördüğünüz gibi pırıl pırıl, tişört ve şort ile dolaşıyoruz. Anlayın artık siz ekvatora yakın olmanın ne kadar büyük faydası olduğunu. Evet, burada yılın on iki ayı dalış devam ediyor. Ama suyun altında neler var? Suyun üstünde neler var? Nasıl öğreneceksiniz? Onun için Cem Karabay'la Scuba Öğreniyorum'u gözünüzü kırpmadan takip edin. Çünkü bu program her anı sürprizlerle dolu, her anı bir başka heyecanla dolu geçiyor. O zaman hadi beşlik etmeyelim, programımıza kaldığımız yerden devam edelim.
Ooh, ooh, somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream.
Evet sevgili yaban izleyicileri, şu anda barbekü partimizin yapılacağı Maldivlerin Radiga adlı adasına gidiyoruz. Bu ada aslında e, daha önceden bizim programımızı izleyenler için yabancı gelmeyecek. Çünkü genelde barbekü partileri burada yapılıyor. En güzel tarafı adanın palmiye ağaçlarının yanı sıra ananas ağaçları ve Hindistan cevizi ağaçlarıyla kaplı olması ve bütün teknelerin, evet bütün buraya gelen insanların barbekü partisini yapmak için özellikle uğraş yeri olarak kullandıkları bir nokta. Şimdi biz de yavaş yavaş adaya doğru yolculuğumuzu yapacağız ve adada uzun zaman sonra karaya basmanın yanı sıra adada güzel bir akşam yemeğini hep birlikte yiyeceğiz. Tabii bu arada bizimle birlikte adaya doğru yolculukta olan arkadaşlarımız da var. Yanımızda Ali Türkmen var. Ali'cim nasılsın?
Teşekkür ettim hocam.
İyisin değil mi?
Ee, daha iyisi olmaz herhalde.
Çok güzel. Uzun bir zaman sonra adaya ayak basacağız. Neler düşünüyorsun?
Ee, diyorum ki biz adayı alsak hocam, buraya yerleşsek.
Çok mantıklı.
Daha sonra da bizim e, gelecek Türk arkadaşları burada misafirperverlik yaparız. Bence.
Şöyle, şöyle Urfa kebabı, Adana kebabıyla. <laughs>
<laughs>
Onların yanı sıra
Ya şeyi getiririz, çiğ köfteyi getiririz hocam buraya. <laughs>
evet, Maldivler'de Türk çiğ köftesi. Evet, yanımızda Nedret Çavuş var. Nedret, sen ne düşünüyorsun?
Merhabalar. Vallahi şu an uçuyorum. Havada da uçuyorum, deniz altında da uçuyorum, <laughs> karada da uçuyorum. Ee, yani mükemmel. Ee, hayatımda kırk yedi yaşındayım. İlk defa böyle bir tatil yapıyorum ki tatili çok seven bir kişiyim aile olarak. Ee, gitmediğim yer neredeyse kalmadı diyebilirdim buraya gelmeden önce ama varmış demek ki, iyi ki de buraya geldim. Sayenizde hocam teşekkür ederim ee, size ve takımınıza, e, derneğinize. Belki de e, Beylikdüzü Belediye Başkanı'na kadar buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Çok güzel, mükemmel bir tatil geçiriyoruz. Doğayla iç içe. Şimdi burada e, mesela gittiğimiz adada tek bir tane yerli var. Tek bir tane yerli aile daha doğrusu. Onlarla bu akşam iyi bir e, sohbet edeceğiz. Tabii Tarzanca biliyorlarsa. Ben biliyorum, alıştım. Çünkü onların özel e, Maldiv, e, Maldiv dili, dili varmış. Yani başka hiç kim bir yerde kimse bilmiyor. E, çok iyi bir akşam geçireceğimizi umuyorum. Mangal partimiz de hazır zaten. Dumanı buradan görüyorum. E, herkese teşekkür. Herkese tavsiye ediyorum.
Vay, Nedret bayağı doluymuş. Bayağı coşkulu bir şekilde konuştu. Evet, güneş gördüğünüz gibi yavaş yavaş batmaya başladı. Bu batan güneş adada yavaş yavaş ateşlerin yükseleceği, meşalelerin yanacağı ve barbeküde yemeklerin pişeceği, kısaca bizimce, dilimizce mangal partisinin başlayacağı anlamına geliyor. Hadi hep beraber adadaki mangal partisine doğru yavaş yavaş süzülelim.
Me, where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere.
Evet, adanın, adanın yerli halkını görüyorsunuz. Adada yaşayan bir aile var dediler ama galiba adada birden fazla aile yerleşmiş. Ee, where are you from? Aa, Türkçe biliyorlar, imkansız. Türk müsünüz efendim?
Evet, Türküz, bu ada bizimki. Sizi davet ettik buraya. Şu anda mangal yandı, hazır bekliyor. Adana yapacağız. Adana, Urfa yapacağız. Kebap.
Mükemmel. Valla bizden önce bizden önce bizden önce Türk arkadaşlarımız gelmiş, adaya yerleşmişler ki bizi burada şu an karşılıyorlar. Valla muhteşem bir şey. Evet, toprağa ayak bastık, gördüğünüz gibi şu an yerdeyiz, yürüyoruz. Evet, ayaklarımız yerde. Kendi ayaklarımı göremiyorum. Aha, gördüm. Adaya basmış olan ayakları görüyorsunuz şu an.
Tayfuncuğum nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Ee, geldiğimizden beri ilk defa adaya ayak bastık. Ee, eğer öldün de cennete geldin diye bir şey varsa burası cennetten farksız. Yani inanılacak gibi değil. Gerçekten çok güzel. Ee, hava olsun, deniz olsun, e, doğa güzelliği olsun e, gördüğünüz gibi. Yani söylenecek bir şey yok. Gerçekten mükemmel. Ee, bu akşam burada güzel bir yemek yiyeceğiz. Barbekü partimiz var. Ee, güzel bir vakit geçireceğiz. Her şey çok güzel. Teşekkürler.
Ooh, ooh, somewhere over the rainbow, way up high.
Evet Rabia, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Burayı gördükten sonra iyi olmamak herhalde imkansızdır. Ee, ilk defa karaya ayak basıyoruz ama muhteşem. Muhteşem. Yalnızca bu kadar.
Bugün dalışların nasıl geçti?
Hmm, çok güzeldi. Hele ki en son dalış muhteşem bir rifti. Ee, özellikle de mercan tarlası hayatım boyunca unutmayacağım bir e, görsel şov gibiydi yani, muhteşemdi. Bu kadar yani. Çok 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 güzeldi. Herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya gelmemize vesile olan öncelikle Cem hocamıza, daha sonra da bu güzellikleri bizim Türkiye halkımıza göster, gösterebilen e, Yaban T V'ye çok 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 teşekkür ediyoruz.
Biz de sana çok teşekkür ederiz.
Evet, şu anda adanın içlerine doğru ilerlemeye başladık. Hemen adanın girişinde gördüğünüz gibi muz ağaçları, palmiye ağaçları, hemen yukarıda ananas ve Hindistan cevizi ağaçlarını görüyorsunuz. Evet, bir yandan kayıt yapıp bir yandan da ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi adanın içlerine doğru balta girmemiş değil ama ayak basılmamışı değil ama bir güzel cennet ki anlatmaya diller, kelimeler varmıyor. Yürümeye devam ediyoruz adanın içlerine doğru.
Evet, Allah neşenizi artırsın.
Ay biz e, yerli halk tarafından çok e, iyi karşılandık. Bize e, Türkçe biliyorlarmış. Yani burası sadece özel e, bir Maldiv dili varmış dediler ama demek ki burada buraya da bizim Osmanlı zamanında keşfetmiş ve yerleşmiş, fethetmiş.
<laughs> Vallahi çok teşekkürler Nedret bu düşüncelerin için. Evet, adanın derinliklerine doğru, hatta adanın bir ucundan diğer ucuna doğru geçiş yapıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi bir kıyıdan girdik. Şimdi adanın diğer kıyısına doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Görüyorsunuz çalışmalar devam ediyor. Kıyıdayız ve masalar kurulmuş. Akşam ziyafetini Hint Okyanusu'na doğru yapmak herhalde başka bir ayrıcalık, başka bir güzellik olsa gerek.
Somewhere over the rainbow, way up high,
Bizim mangalımızın yakılacağı yer diğer taraftaymış. Hemen diğer tarafa doğru dönüyoruz. Şu anda suyun güzelliğini görüyorsunuz. Güneşin batışıyla beraber muhteşem bir görsel. Evet, şu anda arkadaşlarımızın sahilde yemek öncesi hazırlıklarını gözlemliyorsunuz. Evet, büyük bir ihtimalle çalışma Wave Shark'a benziyor. Yani anlatmakla yetinmiyorlar. Arkadaşlar hem mutfakta hem tekne üstünde hem de kıyıda bir heykeltıraş gibi bir sanat şaheseri yaratabiliyorlar. Muhteşem.
Someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me.